Bu film yenik, ezik ve beceriksiz bir gencin hikayesidir. Adı Osman'dı. Bütün ömrü boyunca hiç gol alacak bir iş yapamadığından Offside Osman demişlerdi adına.
Ben de serseri, ben de erkek değil miyim ya?
Git işine be, sendeki yürek ancak rakıya meze olur.
Günün birinde iki Adanalı milyarder Yeşilköy havaalanında buluştular.
Taraflar bu bahis için sokaktan seçecekleri dört başı mamur bir serseriye tam bir milyon değerinde bir çek verecekler.
Yani bir milyonluk kağıt cebimizde duracak, biz de bozdurmadan inek gibi bakacağız, öyle mi? Milyon bu be, bir milyon be! Leblebi olsa bile bir senede sayılır be.
Senenin en güzel, en orijinal röportajı.
Bizim daha evvel davrandığımızı duyunca amma şişecek budalalar.
Yalnızım ben yalnız, ah çok yalnızım.
Karı kocasının yanında ya, gel diyor yani beni böyle şey diyor ya.
Yazım. Bir dost ararken sen çıktın karşıma.
Bırakın yavrum, bırakın! Ölmek istiyorum! Ölmek istiyorum!
Ya yapma be kardeşim, yapma be! Bak, günah be, günah!
Teşekkür ederim efendim. Ayağa kalkabilseydim, gelir elinizi öperdim ama...
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden, bir armağan ver
Kardeşim için her şeyi yapmaya hazırım. Seni bu akşam para gönderen o pis milyoner zannettim.
Güneşimsin, havamsın. Yani boğazındaki ızmarit yok mu be kız? İşte onun gibi benimsin be.
Her yerde kar var, kalbim serin bu gece. Her yerde kar
Hırsız mıyım ben be?
Serseri Offside Osman bahsin son günü paraya el attı.
Budala! Koş gazete dur da yazayım.
Sen.
Offside nedir bilir misin?
Bakarken pencereden,
Offside nedir bilir misin sen?
gözler yalnız.
Ömründe hiçbir işe yaramamış, bir baltaya sap olamamış bir hergelenin heykeli dikilse, benim kalıbımı dökerlerdi.
Beni bırakacak
Zordu.
Benim gideceğim yere yalnız gidilir.
Seni tevkif ediyorum, atın arabaya.
Sen offside nedir bilir misin?
Köşeden şöyle, şarkı
O benim. Ben Osman. Offside Osman. Söyleyeyim be! Allah rızası için söyleyeyim be! Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Gol mü?
Gol!
Bu da mı gol değil be? Be?